Anlatacak pek bir şey gelmiyor aklıma. Malum hepimizin odak noktası tek bir yere sabitlenmiş durumda. Bakalım. Umarım Allah herkesin gönlüne göre versin. Kimse için kötü bir dileğim yok. Okuduğum hiçbir kötü mesaj için de gerçekten. Teşekkür ederim. Söz vermeyelim ama belki ileride öyle bir şey de yapabiliriz. Özge yaptığımız gibi, hele ben yani farkındasınızdır. Elimden geldiğince karşılık vermeye çalışıyorum yorumlarınıza, beğenilerinize vesaire. O yüzden üzmeyelim birbirimizi. <laughs> Kickboksa dönmeyi düşünmüyorum. Hobi olarak yapmaya çalışıyorum arada bir. Körelmemek, paslanmamak adına. Çok güzel zamanlardı benim için. Şu an oyunculuk var. Bakalım hayat ne gösterecek. O yüzden büyük konuşmamak da gerekiyor gerçi ama zamanla neyin ne olacağına zaman, hayat, şartlar karar veriyor. Bizler de ayak uydurmak zorunda kalıyoruz. Yemin hakkında konuşalım. Allah şükürler olsun dizimiz sizin sayenizde çok güzel yerlere geldi. Bizler tabii elimizden geleni yapıyoruz. Oyuncu arkadaşlarım, ekibimiz, yapımımız, yönetmenimiz vesaire hiç ayırt etmeden branş. Herkes elinden gelenin çok fazlasını göstermeye çalışıyor. Bir şey de yapabiliriz Özge Hanım da isterse. Duruma göre. Arkadaşlar, sevgili abiler, ablalar, inanın içimizden çok fazla şey geliyor yeri geldiğinde. Fakat bizler de bir takım kısıtlar dahilinde yaşıyoruz. O yüzden her şeyi istediğimiz zaman istediğimiz gibi yapamıyoruz. Bir takım konularda izinler almamız gerekiyor. Ortak kararlar alınması gerekiyor daha doğrusu. O yüzden lütfen bizleri yanlış anlamayın. Yoksa gönül ister ki 7/24 beraber olalım. Sizlerle muhabbet edelim, sohbet edelim. Fakat bir yandan da işimizi yapmak zorundayız.
Çalıştığımız zamanlarda haliyle telefon trafiği çok sağlayamıyoruz. Ama bu sefer sevinçlerimiz ve üzüntülerimiz biraz daha fazla olacak yani geçmişe nazaran. Çünkü gerçekten harika bölümler geliyor yani, inanın bana. Sevgili yapımcılarımız sağ olsunlar, bu konuda çok hassas ve çok titizler. Hep sette bizle beraberler. Her şeyi birlikte halletmeye çalışıyoruz. Zorlukların üstesinden beraber gelmeye çalışıyoruz. Onlar haricinde takdir tabii ki sizlerin. Biz elimizden geleni yapıp sunuyoruz. Sizler o Kanal 7'yi açtığınızda yani biz değdiğini düşünüyoruz yaptığımız her şeyin. Umarım sizler tarafından da yemin değil birçok proje, yani şu televizyonu açtığımızda karşımıza çıkan hiçbir şey gösterdikleri başarının yarısını gösteremezlerdi. O yüzden en önemli etken sizsiniz bu konuda. O yüzden iyi ki varsınız, eksik olmayın ve her zaman da var olmanızı diliyorum Allah'tan. Güzel bölümler çektik. Gerçekten biz çekerken çok heyecanlıydık. Yani okurken ayrı heyecanlıydık. Oynarken ayrı heyecanlıydık. İzlerken ayrı heyecanlı oluyoruz, olacağız. Yani umarım sizler de bizim heyecanımıza ortak olmaya devam edersiniz. Çünkü önümüzdeki son bölümler, yani tüyo vermek gibi olmasın ama gerçekten çok can alıcı sahneler var. Bizle beraber üzüleceksiniz, güleceksiniz, heyecanlanacaksınız. Evet, bebek geliyor, bakalım, heyecanlıyız. Bekliyoruz biz de. Umarım sağlıklı, mutlu bir şekilde gelir ailemize. Tabii bu Emir'deki karakter, yani başarısının çok yarısından fazlasını Özge'ye borçluyum diyebilirim. Yani herkese her şeye borçlu olabilirim tabii miktar miktar ama Özge'nin katkısı çok büyük. Sizler tarafından da değiyordur. Adana'ya selamlar, benim sevgili memleketim, saygılar. Kaç bölüm var? Yani maalesef net olarak bilmiyorum ama daha var. Daha var.
Brezilya'ya da selamlar. Sağ olsunlar. Brezilyalı sevenlerimiz çok fazla. İlgilerini, alakalarını eksik etmiyorlar bizden. Sağ olsunlar. Da gerekiyor gerçi ama zamanla neyin ne olacağına zaman, hayat, şartlar karar veriyor. Bizler de ayak uydurmak zorunda kalıyoruz. Yemin hakkında konuşalım. Allah şükürler olsun dizimiz sizin sayenizde çok güzel yerlere geldi. Bizler tabii elimizden geleni yapıyoruz. Oyuncu arkadaşlarım, ekibimiz, yapımımız, yönetmenimiz vesaire hiç ayırt etmeden branş. Herkes elinden gelenin çok fazlasını göstermeye çalışıyor. Gayret üstüne gayret ve herkes gerçekten sanılanın çok üstünde bir fedakarlık gösteriyor. El ele verdik ve bugünlere geldik. Tabii her zaman söylüyorum, söylemekten de asla sıkılmayacağım. Sizler puzzle'ın en değerli parçalarısınız. <clears throat> Yani sizler olmasanız inanın bir tek Yemin